İyi günler çocuklarım. 3. sınıflar matematik dersindeyiz. Birim kesiri öğreneceğiz bugün. Birim kesir nedir? Hemen ona bakalım. Ayşe Hanım bir tepsi börek yapmış. Gördüğünüz gibi güzelce bir börek yapmış. Bunu ama eş parçalara bölmüş. Bakın buraya baktığımız zaman hemen eş parçalarını görüyoruz. 12 tane eş parçaya bölmüş bunu da böreği. Ondan sonra bu börekten de tabii ki bir tanesini de kızına vermiş. Ayşe Hanım tepsiyi 12 eş parçaya bölmüş. Sayabilirsiniz. 3, 6, 9, 12 tane. Bir tanesini de buraya almış. İşte bu 12 taneden bir tanesine biz birim kesir diyoruz. Yani 1 bölü 12 ya da 12'de 1, üstteki 1 olmak koşuluyla pay 1 olursa biz buna birim kesir diyoruz. Eş parçalardan her birine birim kesir diyoruz. Burada bir portakal var. Portakal iki eş parçaya bölünmüş. Bir bütünmüş. İki eş parçaya bölünmüş. Bu da 1 bölü 2. Bu da 1 bölü 2. Yani 2 de 1, 2 de 1. Sonuçta bunun ikisi de birim kesir. Hem bu birim kesir, hem bu da birim kesir. Her biri birim kesir. Bunu unutmuyoruz. Her bir parçaya birim kesir diyoruz. Burada bir pizza var. Pizzada gördüğümüz gibi 3'e bölünmüş. Her bir parçasına 3'te 1, 3'te 1, 3'te 1 diyerek birim kesri oluşturmuş. 1 bölü 3 birim kesirdir. Burada bir bütün var. 5 eş parçaya bölünmüş. 5 eş parçaya bölününce 5'te 1 şeklinde gördüğümüz gibi işaretlenmiş. İşte biz bunun her bir 5 parçadan her birine 1 bölü 5, bu da 1 bölü 5, bu da 1 bölü 5, bu da 5'te 1, bu da 5'te 1. Bunun her biri birim kesir. 1 olması yeterli. Hemen zaten değerlendirme yapacağız. Konu değerlendirmesi. Bu da kolay. Gördüğünüz gibi 2'ye bölünmüş bir parçası karalanmış. 4'e bölünmüş bir parçası karalanmış. 6'ya bölünmüş bir parçası karalanmış. 3'e bölünmüş bir parçası karalanmış. Burada yine şekiller vermiş. 4'te biri parçalanmış. 2'de biri boyanmış. 4'te biri boyanmış. 6'da biri boyanmış. Bunların hepsi birim kesir oluyor. Burada da kesirlerin okunuşlarıyla eşleştiriniz diyor. Biz de burada bunu eşleştirdik. Gördüğünüz gibi. Sadece burada 4'te 1 boşta kalmış. Onu da yanına yazabilirsiniz veya burada yok. Onu da sizi şaşırtmak için vermişler. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.